Zürafalar Ne Sever? Bir kıtırtı, şıpırtı, mırıltı hikayesi. Zürafaların boyunları neden uzun olur? Hiç düşündün mü? Tabii ki ağaçların tepesindeki en lezzetli yaprakları yemek için. Bertie ve arkadaşları her sabah erkenden uyanır, lezzetli yaprakları kıtır kıtır yerlerdi. Sonra da gölün tatlı suyunu içerlerdi. Yorulduklarında boyunlarını kıvırır, mırıl mırıl uyurlardı. Her gün birbirinin aynısıydı ve bu harika bir şeydi. Ye, su iç, uyu. İşte bir zürafanın yaşamı. Bertie'nin günleri de işte böyle geçiyordu. Kıtır kıtır, mırıl mırıl. Ama bir gün Bertie uyuyakaldı. Uyandığında etrafında hiç kimse yoktu. Şimdi ne yapacaktı? Daha önce hiç tek başına kalmamıştı. Ne yapacağım şimdi diyerek telaşla ayağa kalktı. Sağa mı gitmeliyim, sola mı? Dümdüz ileri mi gitmeliyim yoksa geri mi dönmeliyim? Bertie kaybolmuştu. Üzüntüyle dudaklarını büzdü Bertie. Gözünden bir damla yaş aktı. Upuzun boynundan süzülüp yere düştü. Şimdi eve nasıl dönecekti? O sırada bir ses duydu. Etrafına bakınarak "Kim var orada?" diye seslendi Bertie. Ama sorusuna cevap veren olmadı. Bertie şöyle bir yutkundu. "Orada olduğunu biliyorum," dedi ve senden korkmuyorum. Ee, belki de birazcık korkmuş olabilirim, dedi ürkek bir sesle. Bertie arkasını döndüğünde gözlerine inanamadı. Karşısında tıpkı kendisi gibi bir zürafa duruyordu. Tek bir farkla bu zürafa maviydi. Mavi? Merhaba. Benim adım Bertie dedi şaşkınlıkla. Ormanda kayboldum. Memnun oldum. Benim adım da Mavi. İstersen hemen sana yardım edebilirim. Ormanı çok iyi bilirim. Bertie ve Mavi birlikte yola koyuldular. Ormanın derinliklerinde ilerlerken birbirinden güzel çiçekler ve ağaçlar gördüler. Bertie hayranlıkla etrafına bakıyordu. Bütün bu güzellikleri daha önce nasıl görmemişti? Bütün bu çiçekler ne kadar güzel dedi Bertie.
Tam o sırada müthiş bir gürültü duydular. Tık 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 tık. Sesler gittikçe artıyordu. Bertie ve Mavi bir anda kendilerini zebraların arasında buldular ve onlar da neşe içinde zebralarla birlikte koşmaya başladılar. Bertie kendini hiç bu kadar özgür ve mutlu hissetmemişti. "Çok teşekkür ederim Mavi," dedi Bertie. "Ormanın bu kadar güzel ve eğlenceli olabileceğini hiç düşünmemiştim." "Eğer istersen yarın da ormanda gezintiye çıkabiliriz," dedi Mavi. "Yarın mı?" diye sordu Bertie. "Yarın gelemem ki, çok işim var. Diğer zürafalarla birlikte acıkınca yaprak yemem, susayınca su içmem, yorulunca da uyumam gerekiyor." "Peki," dedi üzüntüyle Mavi. Artık ayrılma zamanı gelmişti. Bertie'nin evine varmışlardı. Bertie, "Ben geldim" diye neşeyle bağırarak arkadaşlarına doğru koşmaya başladı. "Hoşça kal Bertie," dedi Mavi üzüntüyle. Tam arkasına dönüp gidecekken Bertie birden durdu ve "Mavi," dedi. "Neden sen de bize katılmıyorsun?" "Ben mi?" dedi Mavi şaşkınlıkla. "Ama ben sizden çok farklıyım. Ya arkadaşların beni aralarına almazlarsa?" "Hepsi de seni çok sevecek," dedi Bertie. "Bana güven." Bertie haklıydı. Mavi'yi herkes çok sevmişti. O günden sonra sevimli zürafaların hayatı birazcık değişmişti. Artık sadece kıtır kıtır yaprak yemiyor, su içmiyor, mırıl mırıl uyumuyorlardı. Zıp zıp zıplıyor, çiçekleri kokluyor, kuşlarla sohbet ediyorlardı. Artık her gün birbirinden farklıydı ve bu harika bir şeydi.